İnvert işlemimiz başladı. İnvert işlemiyle ilgili kısaca bahsedelim. Ee, öncelikle bal sağım e, makinemizi invert işleminde kullanmaya karar verdim. Ee, bununla ilgili olarak da bir adet motor ilavesi yaptık. İnvert e, yapacağımız için bal sağım makinesinin içerisinde bulunan e, sepeti çıkarttım. Sadece alt parçası kaldı. Bu karıştırıcı vazifesi görüyor. Burada bir ısıtıcımız var. E, ısıyı sabitlemek için. Burada da bir kontrol ünitemiz var. Motorun hızını sabitliyor ve e, termostatımız var. Yani sıcaklık altmış dereceye geldiği zaman termostatımız kapatıyor. E, burada da bir zaman saatimiz var. E, invertaz enzimi kattıktan sonra ilk bir saat boyunca sürekli karıştıracak. Ondan sonra her saatte on beş dakika karıştıracak şekilde zamanlayıcısı ayarlandı. Bu şekilde yirmi dört saat çalışacak. Şu an dış sıcaklık kırk dokuz elli derece olarak gözüküyor. Fakat kazan içi sıcaklığa baktığımızda hemen bakıyoruz. Kazan içinde. Bu arada şeyden bahsedeyim, sıcaklık ölçüm bitene kadar. Ee, elli kilo şeker, yirmi beş litre su. Öncelikle su kaynatıldı. Ardından e, şekerle karıştırılmaya başlandı. Sonuç, sonuçta invert enzim dokuz nokta iki gram invert toz enzim kullandım bu karışımın içerisinde. P H olarak da limon tuzu ekleyerek P H'ını dört P H'a indirdim. Evet, şu an sıcaklığımız sabitlendi altmış derecede. Dışarıyla içeri arasında bir on derecelik bir ısı farkı var. Ee, kullandığımız invertaz enzim elli ile yetmiş derece arası, derece arası çalışıyor. altmış derecede sabit olduğu zaman bizim tam olarak istediğimiz sıcaklığı veriyor. Evet, altmış çıkarttık. Şimdi sıcaklık düşüyor. Başka ne gibi bir işlemler yapıyoruz? Bunun ısıyı kaybetmemesi için, çünkü yirmi dört saat boyunca çalışacak. Kapağını kapatıyoruz. Hop. Üzerine de bir battaniye, ısı kaybolmasın diye. Takip ettiğimiz konu nedir? Buradaki dış sıcaklık. Dış sıcaklıkta aşağı yukarı beş derece demiştim. Termostatımın biri dışarıda, dijitalle içeriden ölçüyorum. Şu anda kırk dokuz elli derecede. Bu sıcaklıkta şu anda sabit. Bunu da buradaki kamera vasıtasıyla telefondan sürekli takip ediyorum. Bakalım yirmi dört saat sonra inşallah arılarımız için invert şurubumuz hazır olacak. Evet. Evet. Birebir invert şurup. Eksi on sekizde buzlukta hamur kıvamına gelmiş.